Şunu söylemekten geri durmuyorum. Yine aynı şeyleri tekrarlıyorum. Çünkü kaotik günlerden geçiyoruz değerli izleyenler. Bu günleri düzeltmek bu siyasilerin elinde. Siyasiler bu ülkeye halk tarafından seçilip oraya konulan memurlardır. Neye hizmet edecekler? Halka hizmet edecekler. Bununla alakalı da yemin ediyorlar. Bu yeminlerine en güzel şekilde sadık olmaları ve bu ülkeye hizmet etmeleri gerekiyor. Aynı şekilde sendika başkanı da yanında. Sendika başkanları da devlete, millete, halka hizmet etmek için vardırlar. Dolayısıyla herkes iki elini başının arasına koyup bu ülkeyi nasıl kalkındırabiliriz? Gençliğimize ve geleceğimize bu ülkeyi ne kadar güzel bir şekilde teslim edebiliriz düşünmek durumundalar. Aksi halde hepimiz ölümlüyüz zaten. Bugün bu koltuklarda varız, yarın yoğuz. Bu duygu, bu düşüncelerle Cuma gecemizin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden temenni ediyor. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.